Şimdi atağımız bayağı değişecektir. Şimdi bu burada bir dursun. Hatta şuraya gidip eventleri falan bankaya atacağım arkadaşlar. Access storage diyelim. Şöyle gelelim. Önce bunları atalım. Ya bunlar üstümüzde durmasın artık. Sonra pet'e bir bakalım. Pet'te şu an yani bunları giyeceğiz zaten. Şunları da atabiliriz. Çünkü sürekli başka bir şeyler verecek bunlar bize. Şöyle yapalım. Bunları zaten gidip orada konuşup muhabbet sohbet o esnada vereceğiz. Şurada hemen yeni şeylerimizi alalım. Pot desteğimizi alalım şuradan. Gelelim. Supply support diyelim. Yeni potlarımızı alalım. Supply support dedim. Bunları bir sıfırlayalım. Hemen ROG'u da getirelim buraya. ROGE için de alabileceğiz arkadaşlar şey. Onu anladım. Arena dedim. Hotan dedim. O yüzden Spear'ı hiç almayacağım. Ama şeye bir bakacağım. Spear'la eğer bunun arasında gerçekten çok fark varsa Spear'ı alacağım arkadaşlar. Geçelim. Blade şöyle olacak arkadaşlar ve artı bastığımızda efsane olacak bu arada. Şöyle gelelim. Biz niye böyle bayağı kalabalık olduk? Neyse çok fark etmez. Büyük ihtimalle herkese atıyorlar. Weapon tarafına gelelim. Önce şuradan kaç yapalım? 186 200 desek 600 oldu. 600 unit oldu. 153 desek 459 160 480 162 galiba. Aynen. 162 tane alalım. Şimdi şeye bakacağım arkadaşlar. Magical Power diyor. 584 695. Şuna bakalım. Sun Spear 700 300 500. Yani ya yarı yarıya ya da Magical'da uçuyor arkadaşlar. Ama bizim şu an Magical skill'lerimiz çok fazla değil. O yüzden peki bununla Sun arasında çok fark var mı? 487 500 var. Yani şunu alacağım arkadaşlar. Alacağım dursun giysin. Şimdi buraya da geleceğim. Sun klavyemizi de aldık. Bunları bankaya atarım zaten. Hatıra olarak dursun arkadaşlar. Güzel. Gayet. Şöyle mis gibi bir. Hatta bir tane de şöyle bir ekran görüntüsü alalım. Mis gibi oldu. Hatta şu ikisini birlikte çekelim arkadaşlar. Evet şöyle gelelim.
Şöyle son setlerimizi bir ve evet şöyle print screen diyelim. Mis gibi de oldu arkadaşlar. Şimdi buradan gelip bir supplies desteğimizi alalım. Bunu da şeyleri bankaya koyacağım. Satmayı düşünüyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle yarın da ya buna gerek var mı? Ya, dursun şimdilik. Yer kaplatmayalım alıp. Armor. Yani Protector setten devam edeceğim arkadaşlar. Ya da armor giydireyim. Uzun bir süre armor'dan devam edeceğiz. Şöyle giydirelim. Yani yavaşlayacak ama en azından şey artacak. Yüzükleri giydiremiyoruz. Şöyle yapalım. Şuraya gelelim yine. Şuraya satalım arkadaşlar şöyle. Bunu atalım. Buna bakalım. 42'lik. Bu kaçlık? 32'lik. Bunu atalım. Yanlış bir şey de atmak istemiyorum. Bunu da vereceğim arkadaşlar. Bir tane hiçbir işimize yaramayacak. Burada bunu da vermek istiyorum. Hiçbir işimize yine yaramayacak. Şu petin üstündeki şunları da hemen vereyim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım. ROGE burada dursun. Bununla hemen kayıp dünyaya gideceğim. Hatta şunu da vereyim. Yani tamamen yer kaplıyor gerçekten. Fellow items diyelim. Şunu da verelim artık. Bunun hiçbir işimiz yok çünkü. Dogging'imizi aldık. Bunlar yanımızda. İtemlerimiz yanımızda. Tamamdır. Evet, bu burada. Hemen şimdi ROG'a geçtik arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şuradan da ROG'u vereyim ekranına. Tamamdır. Şimdi ROG'la bir kayıp dünya kapısı açacağım. Bakacağım yani iş nedir burada? Nasıl gidiyor? Bu ne yapacak? Şimdi bunun kalkan sun, elindeki sun, kıyafetler güzel. Bakalım bu ne yapacak? Ya bu tek yemez gibime geliyor. Çünkü kalkan var. Ciddi bir savunması var arkadaşlar.
Yok, burada da boomerlar. Bunları keseceğiz arkadaşlar. Bunlar şu an var ya, çok önemli hayvanlar benim için. Yani o 2K skill point istiyorum. Bunu galiba bir kere yapabiliyoruz. Yani böyle görevler varsa her gün bir kere yapılır. Şu charge olayı hala beynimi bulandırıyor. Şöyle devam edelim. Evet, bunları da kestik. 17 tane oldu. Şöyle bir devam edelim. Şöyle bir tane de buna. Bir tane de buna. Müthiş. Şuraya bakalım. Bu arada arkadaşlar cidden uğraştırıyor. Evet. O gelin bakalım. Şöyle gelişine, evet. Şunlara da bir tane de buna, bir tane buna, bir tane şunlara, ikisi de öldü. Hop, hayırlı işler. Sen dostum, sende bir sıkıntı var. Sen bir ortopediye git. Ben de sana vuramıyorum. Bak, bug'a girdin şimdi. Heh. Sen bir ortopediye görün ama. Sen bir doktora git. Tanıdığımız doktorlar. Evet arkadaşlar. İşte beklediğim an geldi. Bir bakacağım nasıl vuruyorum. Gel bakalım dostum buraya. Sen bir gel. Şöyle bir basalım çünkü ne yapacağını hiçbir kestiremiyorum. Şeylerimiz var. Yani bam diye yapıştırabilir. Bir vursun bakalım. Blok. Abi yemin ediyorum şey gibisin ha. O 400 sağlam vuruyor arkadaşlar bu arada. 200. Şimdi burada bunu bir basacağız. Bunu bir basacağız. Şimdi böyle aha, ne yaptı arkadaşlar, dondurdu. Şimdi hadi. Şimdi sıra bende. Sen şimdi unique olduğun için yatır batır yemeyeceksin. Zınk. Bakalım. 2K vuruyoruz. Kombolar zaten hep 300-500. Evet. Sert de geldi. Ne çıktı? Çocuğum ne çıktı? Prior diyor. Aksesuarı, aksesuarı. Yani hani böyle bir tık cacık gibi. Arkadaşlar o devam ediyor. Kapalı. O manyaklar yeni bir yerde takılıp kalmış olabilirler. Şu kapı işte, ha, unique geldi. Yine aynı senaryo arkadaşlar.
Bakacağım. Az önce bakmayı unuttum bu arada. Yani uğraştığımıza gerçekten değmiyor ve ekstra bir şey de çıkmıyor arkadaşlar. Saçma sapan şeyler çıkıyor. Öyle bir devam edelim bakalım. Nereye gideceğiz? İlk Unique'de bastık arkadaşlar onu. Hatta şeyde bastık, o taylar çıktığında. Unique'de de değil. Yarım saattir uğraşıyoruz. Exp vermiyor. Yani Xian serverında değmiyor mu yoksa ben mi düşük level diye exp almıyorum onu bilemedim. Bu kestiğimiz kaçıncı unique? Yani hani XP en azından şöyle ne bileyim bir 38 50 olaydı yani. Komboları zaman kazanmak için vuruyorum. Yatırların arasında. İşte kombolar bayağı vuruyor arkadaşlar. Yani şöyle bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bayağı arkadaşlar bir 10K neredeyse vuruyoruz. 10K olmasa bile bir 8K, 7-8K vuruyoruz kombolarla. 9K crit geldi. Valla sun aldığımız iyi oldu. Hiç üzülmedim verdiğim paraya şu anda. Ötekinler olsaydı gerçekten bir bu kadar daha uğraşırdık. O yüzden üzüldüm diyemeyeceğim. Heh. Valla 5K falan vurduk. Yani Envy belirdi. Nerede? No 3'te. Biz neredeyiz? No, o zaman buralar bitti. Buralar şıkıdım. Tamam. Şimdi gidelim. No 3'e bir gidelim artık. Envy'de belirmiş. Normalde oralarda şöyle bir şey var arkadaşlar. Gel buraya Envy. Tamam, buradan daha da gidiyoruz büyük ihtimalle. Yine bir unique olayı olacak mı? Bakalım. Sağdan soldan birileri fışkıracak mı? Fışkırmadı. Bunlar var. Yani böyle bir şey olması burada daha sevindirici. En azından görevi bitireceğiz. Az kaldı görevde arkadaşlar. Zınk.
Görev bitmek üzere. Yani görevin de bitiyor olması beni sevindiriyor. İnşallah bir iki tane daha vardır şöyle. Var orada. Tamam, görev bitecek arkadaşlar. Büyük ihtimal şu boomer görevi de bitecek. 3-4K CP alacağız buradan. Yani 3-4K CP için uğraşılır mı? Uğraşılır. Hani devamlı görev mi onu bilmiyorum. Devamlı görev ise günde gelip bir saat burayla uğraşılır. Hani bir saatte 2K çünkü çok iyi CP. Ama sürekli tekrarlanabilir bir görevde ise yani XP de gelmiyor. Yani denenir mi? Çok da bilemedim. Bu red card olayını çözemedim bu arada arkadaşlar. Hani onu da biliyorsanız yazın. Bu red card olayı ne? Yani böyle bize bir sürü şeyler verdi ama şeller mertler. Boomer görevi de bitti galiba. Bakalım, evet o da bitmiş. Evet. Şimdi bakalım 2K buradan gelecek. 2K da buradan gelecek. Sağlam 4200 KX gelecek. Hiç fena değil. Yani gerçekten hiç fena değil. En azından 45'teki bütün skill'leri levelimize rahat bir şekilde çekeriz. Boss Monster appeared. Hadi bakalım. Şimdi kim bu Boss Monster? Bir dakika şimdi kaç level? Senin hiçbir esprin yok kanka. Yani gerçekten hiçbir esprin yok. Canın daha fazla gibi. Evet. Canı bayağı bir fazla arkadaşlar. İnmiyor. Şimdi bakalım. Buraya bunu bota koyacağım. Bu bunu kessin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gidiyorum oraya ama şöyle bir sıkıntımız var. Enteresan bir şekilde ben elle keserken bir sıkıntı yok. Bota bıraktığım zaman tek yiyor. Yani nedenini çözemedim. Ve buradan çıktığım zaman burada bastığım koşu scroll'u falan da işe yaramıyor. Niye öldüğümü çözemedim. Bir şeyler yapıyor arkadaşlar bana. Basalım bakalım her şeyi. Geliyor korkunç da değişik bir şey. Bir basalım bakalım her şey ne olacak. Yani bir sıkıntı var. Ama sıkıntıyı bulamadım. Bakacağız şimdi.
Sen bir gel bakalım dayı, senin problemin nedir? Yani bir şey yapıyor. Böyle bir şeyler yapıyor. Ve biz tek yiyoruz. Neyin dansını yapıyor o kadar çözemedim. Ve can gerçekten o oynam o burada işte burada kaçmamız lazım. Çözdüm olayı, kaç. Evet. Kaçacağımız yeri çözdüm arkadaşlar. Yani blok vurmazsak ona tamam. Enteresan dansı var. Bir şeyler yapıyor. Yani burada bir vigor bize kesinlikle lazım olacak. Hoplayıp zıpladığı zaman bir tırsıyorum. 4K falan yiyoruz arkadaşlar. O sıkıntı. Onu ne zaman vurduğunu da çözemedim. Evet, şimdi vuracak galiba. Asayı bir şeyler topladı. Evet, kaçtık. Tamam, asayı topladığı an kaçıyoruz. Topuk. Bunlarda zaten sıkıntı yok. Bunda bir sıkıntı yok. Arkadaşlar kaçamadık. Ya bugün bundan uğraşmayacağım. Çünkü hiç canı gitmiyor. Gerçekten hani vereceği şeyin beni tatmin edeceğini düşünmüyorum. O yüzden hemen şuraya gideceğim. Zaten az kaldı ve 17 dakika falan kaldı. Çarları bir sokup oyuna, yani oyundan çıkarıp tekrar sokacağım. Çünkü %50 ekse düşecek. O da çok keyif verici değil.